Tamam yavrum, öğrendin mi her şeyin fiyatını? Bak bana bak, sakın yanlış manlış bir şeyler satıp da zarara uğratma dükkanı, gözünü seveyim.
Ya baba aşk olsun, sanki ilk defa iş yapıyorum. Sen git eve yat dinlen, keyfine bak. Artık işler bende.
Oğlum daha yeni geldim evden yavrum.
E olsun, kahveye git işte, ne bileyim pişpirik oyna. Sen artık hayatını yaşayacaksın baba. Hem artık ben dükkana da bakarım, size de bakarım.
İyi bakalım. Hadi ben kahveye gideyim o zaman. Biraz oturayım. Bana bak, bir şey falan olursa ben kahvedeyim, unutma, tamam mı?
Yok babacığım, ne olacak, alt tarafı bakkal dükkanı.
Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Mehmet abi.
Mustafa?
Ne oldu, emekli mi oldun?
İşte öyle sayılır. Oğlana bıraktık işleri, biraz da o ilgilensin artık.
He, vallahi bak arayıp sormuyorlar diyordun ama oğlan bir döndü pir döndü ha.
İşte buna bak, çok da hevesli ha. İşte bakalım biraz dursun işin başında, neler yapacak göreceğiz artık. Hadi bakalım. Hadi ben kahvedeyim. Hadi.
Görüşürüz Mehmet abi.
Bu dükkana bir atılım yapmak şart.
Bir çakacağım elimin tersiyle, bir de parmaklarıyla yalana yalana geviş getire getire geliyor camış. Neredesin oğlum sen?
Kahvaltı ediyorduk ya.
Ulan ben burada dükkanın başında duruyorum, sen içeride kahvaltı keyfindesin.
Ama senin için duruyorum orada ben usta. Bilgi topluyorum yani. Bilgiye ihtiyacım var. O yüzden böyle bakıyorum radar gibi. Kim ne diyor falan.
Ne diyorlar?
Yani usta şey diyorlar yani. Ergun'dan adam olmaz diyorlar. Yani Ergun abi sen de niye kafa atıyorsun Şenol'la? Kafayı atmayacaktın ya.
Değil mi ya?
Evet pef sana ya.
Ben de kafa seviyorum işte. Böyle önüme elime geçirdiğime böyle bir kafa çakayım istiyorum. Elimde kalacaksın ha. Durup dururken mi attım oğlum kafayı? Aşkımdan attım kafayı. Bu kadar sevmesem bu kadar kıskanır mıyım? Bu kadar kıskanmazsam ben o kafayı atar mıyım?
Evet. Ya bir şey söyleyeyim mi Ergun abi? Yani senin durumun çok kötü ya. Senin durumun neye benziyor biliyor musun? Türkiye İngiltere maçına. Dakika 89. Skor 8-0. Maçı çevirmen mucizelere kalmış. Hatta kalmamış. Çevirmeye imkanın yok.
Şimdi o analizini alacağım.
Mucize yani. Evet.
Alacağım o analizini. Dokuzuncuyu sana çakacağım ha. Son dakika golünü şimdi sana çakacağım ha.
Tamam ya, tamam. Tamam ya.
Hasbinallah.
Bir şey istiyor musun?
Hasbinallah. Git bana bir çay al.
Heh.
Git bana bir çay al.
Tamam. Tamam oldu ya. Her şey bana bağlı.
Söylenme lan, söylenme. Alacağım bu maçı. Başka yolu yok. Alacağım.
Ergun ne haber?
Çay iki oldu.
Hayırdır? Hangi maçı alıyorsun?
Ahmet'im ne haber?
İyidir. Hangi maçı alıyorsun?
Ya öyle.
Bizim amcaoğlu Şenol'a kafa atmışsın, dövmüşsün çocuğu.
Kaza oldu. Elim, kafam sürçtü.
Sağ olun. Kafan sürçtü, evet. Peki Ergun, ben seninle barıştıkça sen niye böyle benim tepemin tasını attırmak için ekstradan bir gayret sarf ediyorsun? Böyle bu konuyla ilgili yüksek çabalar harcıyorsun. Neden?
Manyağım ben, ondan herhalde. Manyağım ben. Kafa atmayı seviyorum çünkü ben böyle.
Ahmet abi! Ahmet abi! Ahmet abi! Ahmet abi!
Butik.
Ergun abi.
Sakin. Ne oldu?
Ahmet abi.
Ne oldu?
Para yatmış.
E tamam, giderim birazdan bankaya.
Adamdaki sakinliğe, rahatlığa bak ya. Ahmet abi, paramız bugün 1 milyon lirayı buluyor abi. Ya ben olsam o bankanın önünde çadır kurar, konaklarım ya.
Tamam. Gideceğim, bakacağım şimdi, alacağım yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi Ahmet abi? Sen iyi ki de evlendin abi. Ergun abi gibi hani evlenmemiş olsan, aşk acısı çeksen kendini ne işine verebilirsin? Efendime söyleyeyim, ne bir şeye adapte olabilirsin. Ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın abi. İyi ki de evlendin. İyi ki de aşk acısı çekmiyorsun. Ergun abi gibi şey.
Ondan sonra bana diyorlar ki Ergun sen niye insanlara kafa atıyorsun?
Ya onu ben sordum az önce.
Aslında ben ruh hali olarak kafa atmayı seven bir insan değilim. Ama bazen insanlar kendi kafalarını alıp bana getiriyorlar ki ben kafamla onların kafasına vurayım diye. İşte bu yüzden oluyor.
Anladım. Sana garip gelebilir ama ben bu konuda seni anlıyorum.
Sağ olasın.
Rica ettim.
Hadi sen bankaya, ben kafaya.
Ben o zaman kaçtım. Ben bankaya. Kolay gelsin.
Eyvallah sana da. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Gerçekleri anlatıyorum Ergun abi.
Ha, gerçekleri anlatıyorsun öyle mi?
Ne yapıyorsun?
İyi, senden?
İyiyim ben de. Kız, gelsene bir hastaneye iki çift laf edelim.
Annem evde, annem.
İki çift bir şey konuşacağım ya.
Nereye gelsinmiş, nereye gelsinmiş? Yine geldin sen buraya değil mi? Yine geldin. Defol git. Dur bak ben ne yapıyorum. Defol. Yeter, yeter bezdim artık senden. Yürü kız sen de içeriye. Ha? Oo, çok güzel oldu. Yürü bakayım, yürü. Çok güzel oldu sana. Oo, oh.
Allah Allah, bugün yağacak da demedi ama yağdı.
Ergun abi, bu kadının full otomatik su dökme kovası var belli ki. Ben ne zaman bu sokağa girsem o kova benim başımdan aşağı dökülüyor.
Vallahi bana yarıyor. Çünkü sayende gün aşırı dükkanın önü bir yıkanmış oluyor, tertemiz oluyor. Hem de güzel güzel böyle hava kuru olduğunda falan çok iyi geliyor yani.
Havlu var mı Ergun abi?
Toz bezi var. Tozunu da alırız.
Ay. Canım.
Saygılar, sevgiler. <laughs>
Tipe bak ya.
Tamam Çağatay'cığım dur. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu çocuğum böyle?
Rukiye yengeciğim, Çağatay, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Acaba küçük bir havlunuz falan varsa alabilir miyim?
Hay alırsın da. Ne oldu ya? Bir şeyin içine mi düştün? Ne yaptın?
Ne olacak Rukiye yenge? Üst komşunuz Nurten Hanım teyze kafamdan aşağı bir kova suyu boşalttı ya.
Ah Allah. Dilek'le mi konuşuyordun sen gene?
Evet.
Allah.
Ama iyi de yani ben anlamıyorum ki ya. Yemin ederim anlamıyorum. Yani işimdeyim, ekmeğimdeyim, gücümdeyim. Hiçbir yanlışım bir şeyim de yok. Ne yapsak yaranamıyoruz ya. Yani Ahmet abiye 1 milyon lira kazandırmış adamım ben ya.
Kaç? 1 milyon? Abim 1 milyonu geçti mi?
Evet. Tabii geçti ya. Niye geçmesin Çağatay? Genel müdür benim.
Hay maşallah,
Oh be.
Tabii ya. Her şey, yani işi bağladım, ettim, parasını kazandık.
maşallah.
Devam ediyoruz maşallah da. İşte Nurten Hanım teyze hiç ne etmiyor, ne ediyor, ne şey yapıyor yani.
Ama bak bir şey söyleyeceğim şimdi sen de çocuk azıcık onun suyuna gideceksin. Öyle bir kadıncağız biraz suyuna git onun.
Rukiye yenge bana her şeyi de ama suyuna git deme. Yani Allah'ını seversen gidiyoruz işte bak. Gidiyoruz. Koskoca bir kova suyla karşılaşıyoruz ya. Daha ne kadar suyla gideyim yani. Daha ne yapayım? Bir akıl ver, bir fikir ver, bir şey ver. Gözünü seveyim, bir yardım et ya.
Tamam, tamam.
Hadi artık.
Kıyamam tamam. Ben konuşacağım onunla bak söz.
De.
Vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Oh! Allah senden binlerce kere razı olsun.
Ya dur şey ama yok
Geldi sarılacağım.
Dur be dur, ıslaksın dur.
şimdi sakın. Şimdi sen ıslaksın bir kurula ondan sonra şey konuşacağım ben.
Vallahi mı?
Söz veriyorum sana.
Yemin et.
Yemin.
Ya var ya. Ya Rukiye yengem ya. Yemin ederim harika bir insansın ya. Süper. Kullandıktan sonra unutturma, sarılacağım.
Tamam. <laughs> Tamam.
Bir kızım olsun. Yeminle adını Rukiye koymazsam ben de Butik Ali değilim. Ama önce Nurten Hanım koyayım da hani ne olur ne olmaz.
Tabii tabii sen.
İkincisini Rukiye koyayım.
Abartma be abartma. Annem kızı isteyeceğiz demedi ki, sadece konuşacağız dedi.
Ya oğlum olsun. Çağatay koymazsam ben de Butik Ali değilim ya.
Ya.
Tamam tamam sen şuradan banyoya giriver. Hemencik orada kurula. Çağatay sen de çocuğum.
Espaldülleri çıkartayım mı?
Çıkar çıkar onlar da vacık vacık su olmuş.
Espaldülleri çıkartayım.
Çıkar gir. Gir oraya banyoya.
Bu tarafta.
Oradan kurula. Hadi çocuğum çıkar üstteki ıslakları getiriyor Çağatay sana.
Soldaki kapı. Gir.
Hey Allah'ım ay ben ne yapacağız sizin bu aşklarınız sevdalarınız Allah Allah. Bak sen şunlara ya.
Çağatay!
Oldu mu girdi mi? Ha. Hani evlenseniz neyse bak işte evlenmiyorlardı böyle boş boş seviyorlar.
Boş boş seviyor deyince senin o kadar vardı ya susmuşsun kıza. Epeydir ses soluk yok ondan, ne oldu?
Gözükmüyor işte pek.
Ha, gözükmez kız haklı. Ben de olsam ben de gözükmem. Çalışmıyorsun, tembelsin, SSK'n yok. Niye?
Askere gideceğiz ya.
Ne gidilmedi o askere? Ne zaman gidilecek o askere? Öf denmez anneye işte. Konuşunca öf. Allah Allah. Ben olsam ben de Çağatay. Bak vallahi çocuğa kuru bir şey ver, kalın bir şey ver. Zayıf o, üşür.
Benimkiler buna bol gelir.
Bunun eltisi ne yapmış biliyor musun? Sen topla puluyu pırtıyı git Akyazı'ya. Ha, Akyazı'da bunların ana bir baba ayrı kardeşleri var ya Fazilet. Onun yanına gitmişler. Yazık, Fazilet iyi kızdır. Hal hatır bilir. Gülden, hadi bir kahve daha yap bana be kuzum.
Kahve mi?
Ha.
Daha yeni içtik Hatice Hanım teyzeciğim. Çarpıntı yapmasın sonra.
Aman yapmaz be yapmaz. Baksana baldan tatlı sohbet ediyoruz, yapmaz. Hem bana çok iyi geliyor böyle. İşte rahmetli de çekti koydu benim dul başıma gitti. İşte yalnız böyle. İyi, iyi oluyor, sen yap bir kahve bana.
Yapayım.
Sonra da bunlar...
Dur yapayım.
Dur geleyim ben sana. Şu Fazilet'in yanına yerleşmişler ya bunlar, yarım kalmasın. Fazilet'in yanına yerleşiyorlar, sen pırı pırtı kız saf da biraz. Bilmiyor esasında.